Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü matematik dersimizde doğrusal ilişkilerden, yani doğrusal denklemlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, doğrusal denklemle alakalı bir tanım var ama bu tanımlara çok fazla takılmadan işlemleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu tanımı bir okuyalım her ihtimale karşı. A, B, C gerçek sayı. A veya B sıfırdan farklı bir sayı olacak. A X artı B Y artı C eşittir sıfır şeklinde yazılabilen denklemlere biz doğrusal denklem diyoruz. X değişkenine verilen değerlere bağlı olarak, burası önemli arkadaşlar, X değişkenine verilen değerlere bağlı olarak Y değişkeni farklı değerler alabiliyor. Bizim için en önemli yer burası. Şimdi burada da bununla ilgili bir bilgimiz var. Bu durumda X değişkenine biz bağımsız değişken diyoruz arkadaşlar. X değişkeni bağımsız ama Y değişkeni X değişkenine göre değer aldığı için ne oluyor arkadaşlar? Bağımlı değişken oluyor. Şimdi şu soru üzerinden, yani şu grafik üzerinden bir anlatmaya çalışayım. Saatte dört kilometre hızla yürüyen yürüyüş takımı sporcusu Çiçek Hanım'ın gittiği yolun zamana bağlı değişimi yandaki grafikte gösterilmiştir. Arkadaşlar, süreye bağlı gidilen yol, süreye bağlı gidilen yol ne oluyor? Y olacak arkadaşlar. Süremiz ise burada saatimiz X olacak. Bakın, X değeri değiştikçe Y değeri de buna bağlı olarak değişiyor. Bakın, saatimiz bir olduğunda ne oluyor? Gidilen yol dört kilometre oluyor. Saat ikiye çıktığında gidilen yol sekize çıkıyor. üç olduğunda on ikiye çıkıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Bu şekilde doğrusal bir denklemimiz oluşmuş oluyor. Yani x değişkenine göre y değişkeni değişiyor arkadaşlar. O zaman burada benim x değişkenim bağımsız değişken, y değişkenim ise bağımlı değişken olmuş oluyor. Şimdi bununla ilgili güzel örneklerimiz var arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Süreye bağlı aracın aldığı yol diyor. Tablomuz bu şekilde. Yukarıdaki tabloda yola çıkan bir aracın hareket et, hareket süresi x, aldığı yol y arasındaki doğrusal ilişki gösterilmiştir. Tabloya uygun denklemi ve grafiği oluşturarak yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar şu grafik şey tabloya baktığımızda süremiz sıfır iken aracın aldığı yolda sıfır. Süre bir olduğunda altmış oluyor yol. Süre iki olduğunda yolumuz yüz yirmi oluyor. üç olduğunda yüz seksen oluyor. Bu şekilde doğrusal olarak ilerliyor. Şimdi öncelikle ne yapalım? Grafiğimizi bir çizelim arkadaşlar. Grafiği şu şekilde çiziyorum. Az öncekine benzer bir grafik zaten.
Bakın aracın e, süresi bir olduğunda, yani süremiz bir olduğunda diyelim, aracın süresi diyorum, yanlış oldu o. Süremiz bir olduğunda ne olacak arkadaşlar? Alınan yolumuz, alınan yol diyelim buraya. Alınan yol da altmış olacak. Süremiz ikiye çıktığında ne oluyor arkadaşlar? Alınan yol yüz yirmi oluyor. Süremiz üçe çıktığında alınan yol yüz seksen oluyor. Bunu da yazalım. Bakın hep altmış altmış ilerliyor. Bu dörde beşe çıktığında da ne olacak? Burada iki yüz kırk olacak. Burada da ne olacak arkadaşlar? üç yüz olacak. Yani buradan şu şekilde bir tane grafik çizebiliriz. Daha güzel çizmeye çalışayım arkadaşlar. Şu şekilde bir grafik çizdiğimizde bakın doğrusal bir grafiğimiz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şu şekilde grafiği de ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Biraz grafiğim yamuk oldu ama siz ne olduğunu anlamışsınızdır zaten. Şimdi bu tabloya geldiğimizde bu tabloyu nasıl oluşturacağız arkadaşlar? Bizim için bu tablo da önemli. Mesela süremiz sıfırken ilişkimiz zaten sıfır olur süre sıfır olduğunda. Aracın aldığı yol e zaten sıfır olacak. Sıralı ikili. Yani sıralı ikilimiz ne oluyor arkadaşlar? sıfıra sıfır yazıyorum ben buraya. Çünkü x değerim de sıfır, y değerim de sıfır. Süre arttığında ne olacak? Buna bağlı olarak da y değerim de değişecek. Şimdi süremiz bir olduğunda ilişkimiz ne olacak arkadaşlar? İlişkimiz bakın süre bir olduğunda altmış kilometre yol gidiyor bu. Yani altmış çarpı bir olacak arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda aracın aldığı yol ne olacak? altmış çarpı birden altmış olacak. Bak bu ikisini çarpıp aracın aldığı yolu gösteriyoruz. Sıralı ikilimiz ne olacak? bir olduğunda her zaman baştaki değerimiz x'tir. İkinci değerimiz y'dir. Yani süremiz x değerimiz bir olduğunda aracın aldığı yol altmış olacak. O yüzden bire altmış yazıyorsunuz. Şimdi olayı anladınız artık. Buraya iki yazdığımda ne olacak burası? altmış çarpı iki olacak arkadaşlar. Süremiz iki olduğunda altmış ile çarpacağız. Yani aracın aldığı yol yüz yirmi olacak. Burası ne olacak? ikiye yüz yirmi olacak. Süre üç olduğunda ne olacak arkadaşlar? altmış ile üçü çarpacağım. Burası yüz seksen olacak. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? üçe yüz seksen ikilisi oluşacak. Bu şekilde ilerleyecek. Şöyle ne yapalım? Şu şekilde gösterelim. Biz buralara nokta koyalım. Şuraya da son olarak Tablom biraz eksik kalmış. Şöyle ben kendim göstereyim arkadaşlar. Burası x olduğunda, yani buradaki değerim x iken ne olacak arkadaşlar? İlişkim altmış çarpı x olacak. O zaman aracın aldığı yol ne olur? E bu ikisinin çarpımı değil miydi? altmış x olur arkadaşlar. Sıralı ikilim ne olur? En başta x değerim vardı. Burada y değerim vardı. Şimdi tabloda süre x ile gösteriliyordu. Alınan yol y ile gösteriliyordu arkadaşlar. O zaman denklemim ne olacak? Denklemim y eşittir altmış x olmaz mı? Olur arkadaşlar. Ben burada y değeri yerine ne yazabilirim? altmış x yazabilirim. Bu şekilde. Bakın sıfıra sıfırdı. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Ben burada süreyi yani x değerini bir yaptığımda y değeri de ne oluyor? Bakın x'e bir verdiğimde altmış çarpı birden altmış oluyor. Bakın altmış. Ben burada süreyi iki yaptığımda iki değerini verdiğimde iki çarpı altmıştan yüz yirmi, y değerim yüz yirmi oluyor. O yüzden denklemi de ne yapıyorum? Bu şekilde oluşturabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bu grafiğimizde tekrar döndüğümüzde x değişkenine bağlı olarak ne değişiyor arkadaşlar? Y değişiyor. Biz buna x diyoruz, buna da y diyoruz. O zaman burada x'imiz ne oluyordu? Bağımsız değişken oluyordu. Y'miz ise ne oluyordu arkadaşlar? Bağımlı değişken oluyordu. Bunu da unutmayalım. Evet, şimdi geldik diğer sorumuza. Bir araç deposunda bulunan altmış litre yakıt ile yola çıkmıştır. Araç her yüz kilometre yol aldığında on litre benzin tüketmektedir. Bakın her yüz kilometrede on litre benzin tüketmektedir. Aracın deposunda kalan yakıt miktarıyla aldığı yol arasındaki ilişkiyi tablo, grafik ve denklemle gösterip yorumlayalım diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane grafik çizelim. Ben buraya grafiğimi çiziyorum şu şekilde. Burası ne olacak arkadaşlar? Yolumuz olacak. Çünkü yola göre ne diyor? Yakıtımız azalıyor. Kalan yakıt diyelim buraya da. Kalan yakıt diyorum. Şimdi yüz kilometrede ne oluyor arkadaşlar? Öncelikle altmış ne diyordu? altmış litre yakıtım yok muydu benim? altmış litre yakıtım vardı. Yola çıkmaya başladım. Yola çıktım daha doğrusu. Her yüz kilometrede ne oluyor? on litre benzin tüketiyor. Yolum yani yüz kilometre ilerledikten sonra ne olacak arkadaşlar? Benzinim ne kadar kalacak? Şöyle kalmayacak mı? Yani elli kalmayacak mı arkadaşlar? elli litre benzinim kalacak. on kilometre ilerleyince. Daha, şey yüz kilometre ilerleyince. Daha sonra bir yüz kilometre daha ilerledim. Ne oldu? iki yüz kilometre ilerlemiş oldum. O zaman benzinim yani litre olarak ne kadar kaldı? kırk litre kaldı arkadaşlar. Bunu da yaptım. Daha sonra bir yüz kilometre daha ilerledim. üç yüz kilometre ilerlemiş oldum. E, benzinim ne kadar kaldı? otuz litre kaldı. Bunu da yapalım şu şekilde.
Daha sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bir yüz kilometre daha ilerliyorum. O zaman benzinim yirmi litre kaldı. Bunu da bu şekilde grafikte noktasını belirleyelim. Daha sonra bir yüz daha gidiyorum arkadaşlar. Burası beş yüz oldu. Litre olarak benzinim ne kadar kaldı? on litre kaldı. on litrenin de burada noktasını koyuyorum. Buraya da sıfır yazıyorum arkadaşlar. sıfır yazdıktan sonra buraya da altı yüzü koyuyorum. Yani altı yüz kilometreye ulaştığımda benzinim litre olarak sıfır kalacak arkadaşlar. Bunun da grafiğini nasıl çiziyorum? Şuradan başlıyorsunuz. Bu şekilde şu çizgilerin üzerinden bir tane doğrusal grafik oluşturmuş oluyorsunuz. Doğrusal bir çizgi oluşturmuş oluyorsunuz. Burada biraz yamukluk oldu. Siz ona aldırmayın arkadaşlar. Bu düz bir çizgidir. Burada şimdi değerlendirdiğimde burası x'ti arkadaşlar. Burası y'ydi. O zaman x değişkenine bağlı olarak ne oldu? Y de değişti. Yani kilometrem arttığında kalan yakıtım azalmış oldu arkadaşlar. Alınan yola göre ne oluyor? Yakıt miktarım azalıyor. O zaman burada x'im ne oluyor arkadaşlar? Bağımsız değişken oluyor. Y ise bağımlı değişken oluyor. X'e göre y değerim değişiyor. Şimdi bu tablomuza bir bakalım arkadaşlar. Tabloda bunu nasıl yerleştireceğiz? Şimdi öncelikle şunu bir belirleyelim. yüz kilometrede ne kadar benzin yakıyordu? on litre. O zaman bir kilometrede ne kadar benzin yakar? sıfır nokta bir litre benzin yakar arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Şimdi araç sıfır kilometre yol aldığında, yani hiç hareket etmediğinde ne kadar benzinimin olması lazım? altmış olması lazım. altmışı yapabilmek için de ne yapıyorum? altmış eksi sıfır nokta bir litre çarpı sıfır yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hiç hareket etmedim. Sıfırla çarpacağım. Buranın sonucu sıfır olacak. altmıştan da sıfırı çıkarttığımda kalan miktarım hala altmış olarak kalacak. Sıralı ikilim ise ne olacak? sıfır. Alınan yol sıfır. Alınan yol sıfırsa ne olacak arkadaşlar? Yakıtım da altmış olarak kalmaya devam edecek. Şimdi bundan sonrakiler önemli. yüz kilometre ilerledim. yüz kilometre ilerledikten sonra ne yapıyorum? altmış eksi diyorum. sıfır nokta bir, sıfır virgül bir çarpı diyeceğim. Kaç yazacağım arkadaşlar? yüz yazacağım buraya. Neden? sıfır nokta bir ile sıfır virgül bir ile yüzü çarptığımda on olur. altmıştan da onu çıkarttığımda elli litre yakıt kalmış olur. O zaman ben burada sıralı ikiliye ne yazacağım? yüz kilometre ilerlediğimde elli litre benzinim kalıyor. Şimdi bir yüz daha ilerledim. iki yüz oldu burası. O zaman iki yüz, şey altmış eksi sıfır virgül bir çarpı iki yüz yazacağım. iki yüz ile sıfır virgül biri çarptığımda yirmi olur.
kırk, altmıştan da yirmi çıkarttığımda kırk litre benzinim kalır. Yani burası da ne olacak arkadaşlar? iki yüze kırk olacak. Bu bu şekilde ilerleyecek. En sonunda benzinin bitene kadar devam edecek arkadaşlar. O zaman ben buradaki aldığı yola x derim. İlişkim ne olacak? İlişkim altmış eksi sıfır virgül bir çarpı x olur arkadaşlar. O zaman ben burada kalan yakıt miktarıma ne yazacağım arkadaşlar? Yine buradaki ilişkinin aynısını yazacağım. Yani buradaki sonucu yazacağım arkadaşlar. altmış eksi sıfır virgül bir çarpı x. Bunu bu şekilde yazıyorum. O zaman burada sıralı ikilim ne olur? X, Y olur. Şimdi denklemimizi oluşturalım. O zaman ben burada y'yi nasıl bulacağım? Y'nin değeri altmış eksi sıfır virgül bir çarpı x'tir. Neden arkadaşlar? Buradaki x değerime göre ne değişiyor? Y değişiyor. Y değeri zaten burada değil miydi? Yani buraya y eşittir altmış eksi sıfır virgül bir çarpı x de yazabilirim. Buranın değeri y. Evet. Denklemimizi de ne yapmış olduk? Bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bu bizim bu konudaki son sorumuz arkadaşlar. Şimdi Burhan Bey'in toprağa diktiği başlangıçtaki boyu dört santimetre olan bitki ayda üç santimetre uzamaktadır. Bakın başlangıçtaki boyu dörtmüş arkadaşlar. Bu önemli. Bunu dikkate alın. Ayda üç santimetre uzuyormuş. Bitkinin dikildiği andan itibaren uzunluğu ile süre arasındaki ilişkiyi tablo, grafik ve denklemle gösterip yorumlayalım. Önce grafiğimize bir bakalım arkadaşlar. Grafiği şu şekilde çiziyorum. Başlangıçtaki değerim dört. Bunu bir yapalım, yazalım arkadaşlar. Bu önemli. Unutmadan yazalım. Şimdi birinci ayda ne oluyor? Her ayda üç santimetre uzuyormuş. Her ayda üç santimetre uzuyorsa birinci ayda yedi santimetre olmaz mı arkadaşlar bu? dört santimetreydi. Birinci ayda yedi santimetre oldu. Şuraya bir yazıyorum. İkinci ayda ne oldu? on santimetre olur o zaman burası. Şunu da şurada bir birleştiriyorum. O zaman ne olacak? Üçüncü ayda kaç olacak arkadaşlar? on üç olacak. Bunu daha fazla uzatmayacağım. Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra grafiğim ne olacak? Şöyle daha düzgün çizmeye çalışayım. Grafiğim bu şekilde ilerleyecek. Bura bizim neyimizdir? Süremizdir. Yani aydır arkadaşlar. X, Y olarak da X değerini gösteriyor. Çünkü buradaki X değerine göre ne oluyor? Y değerim değişiyor. O zaman buraya da ben uzunluk yazıyorum arkadaşlar. Uzunluğa da ne diyeceğiz? Santimetre diyeceğiz. Santimetre olarak artıyor çünkü. Buraya da Y değeri diyoruz. Y değişkeni diyoruz. X değişkenine göre Y değişkeni değişiyor. O zaman benim burada X değişkenim bağımsız değişkenken Y değişkenim nedir? Bağımlı bir değişkendir. Şimdi gelelim tablo üzerinde değerlendirelim arkadaşlar. Süremiz sıfırdı. Süremiz sıfırken ne olacak?
dört artı diyeceğiz. Çünkü en baştaki uzunluğumuz dörttü arkadaşlar. dört artı diyeceğiz. Bu sabit olarak kalacak. Daha sonra sıfır çarpı üç yapacağım. Çünkü e, süremiz sıfır iken hiç uzamamış olacak. Buranın da sıfır olması lazım. dört artı sıfırdan sonucum yine dört olacak. Sıralı ikilim ne olur? Sıralı ikilim sıfıra dört olur arkadaşlar. Şimdi süremiz bir ay olduğunda, yani bir ay geçtikten sonra ne olacak? dördü yine sabit olarak koyuyorsunuz buraya. Artı ne diyeceksiniz? Bir ay geçti, üç santimetre uzadı. Yani toplamda yedi santimetre oldu. O zaman bire yedi diyeceksiniz. İkinci aya geldiğimde dördü yine sabit olarak koyuyorsunuz. Buraya ne yazıyorsunuz? ikiye üç yazıyorsunuz. dört ile iki çarpı üçü topladığımda ne olacak? Sonucum on olacak. O zaman sıralı ikili de değerlerim ikiye on olacak arkadaşlar. Bunları bu şekilde ne yapıyorsunuz? İlerletiyorsunuz. Burada x, y olarak yazdığımda burası x'ti arkadaşlar. Burası ne olacak? dört artı x çarpı üç olur. Buradakiler x değerlerimdi zaten. X çarpı üç olur. O zaman buraya ben y eşittir dört artı ne yazacağım? üç x yazacağım arkadaşlar. Ya da direkt buradaki gibi x çarpı üç de yazabilirsiniz. Fark etmiyor. Denklemimiz bu şekilde oluşmuş oluyor. Burada ne olacak arkadaşlar? X, Y olacak. O zaman tabloda süre x ile bitkinin uzunluğu y ile gösterildiğinde denklemimiz ne oluyor arkadaşlar? Şurada tekrardan yazalım. dört artı üç x oluyor. Denklemim bu şekilde. Evet arkadaşlar, doğrusal denklem bu kadardı. Doğrusal denklemde grafik oluşturmayı, tablo oluşturmayı, denklemi oluşturmayı bu şekilde göstermiş oldum. Sizler de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.